Güzel bir Kasım sabahından, Urla'dan merhabalar. Ee, bir süre ara verdik e, çekimlerimize. Çünkü biliyorsunuz İzmir'imiz, güzel İzmir'imiz kötü bir tecrübe yaşadı. Umuyorum bir daha böyle bir tecrübeyle karşı karşıya kalmayız ve herkes tedbirlerini sonuna kadar almıştır. E, depremin tabii ölçüsünü şu anda altı nokta altı diye söyleniyor. E, birçok bina yıkıldı. E, hastanedekilere acil şifalar diliyoruz her şeyden önce. Hayatında bu dönemde kaybetmiş olan sevgili İzmirlilerimize de e, mekanları cennet olsun diyoruz. O yüzden biz bir süre çekim ve herhangi bir yayında bulunmadık. E, bu, bu hepimiz için üzüntülü bir dönemdi. E, her maddi manevi etkilendi İzmir her şeyden önce. Biz de çok üzüldük. Biz üzüldük. E, o yüzden bir süre ara verdik. E, bugün de e, size Urla'dan bahsetmek istiyoruz. Ama ondan önce gene depremin biraz İdil abla geçmişinden de bahsedecek. Sonra Urla ile ilgili konuşacağız hep beraber.
Evet, e, İzmir Seferihisar depremiyle sarsılan İzmir aslında e, antik dönemlerden beri birçok depremlere maruz kalmış. İzmir ve çevresi. Çünkü deprem kuşağında. E, hatta e, turlarımızda antik e, Simirna Agorası'na gittiğimizde hemen Faustina kapısının altına gelir ve orada da milattan sonra yüz yetmiş sekizde olan bir depremden bahsederiz. Marcus Aurelius ve eşi Faustina e, Toros Dağları'na gitmeden önce e, İzmir'den, Simirna'dan geçerler. Ancak e, daha sonrasında İzmir'in büyük bir depremle sarsıldığını öğrenirler. E, bu deprem sonrasında e, iyi bir hatip olan, güzel konuşan Aristides bir mektup yazar Marcus Aurelius'a ve e, bu kente yardım etmesini ister. Marcus Aurelius da senatodan yüklü bir e, para çıkartarak İzmir'e, Simirna'ya yardım eder. Hatta iki ya da üç yıl kadar da vergi alınmaz Simirna'dan. Büyük ve şiddetli depremler e, İzmir'in hep kaderi olmuş. E, bu yüzden e, her zaman için depreme hazırlıklı olmalıyız. E, işte bu Faustina kapısının altına gelip de bahsetmemizin nedeni şu. E, kente aşık olan Faustina ve çok seven Faustina, Marcus Aurelius'un bu yardımından sonra İzmir halkı tarafından e, Batı Portiko'nun e, kapısının kemerine e, her ikisinin de portreleri yapılmış. E, şu anda sadece Faustina'nın başı görünüyor. Diğeri ise, yani Marcus Aurelius'un e, portresinin ise e, şu anda sokak olarak kullanılan yerin altında olduğu kazılarla ortaya çıkarılabileceği söyleniyor.
Bunun sonrasında e, İzmir yine çok büyük depremlerle sarsılmış. Örneğin e, Saat Kulesi'nin kule kısmının yıkıldığını biliyoruz iki kez. bin dokuz yüz yirmi sekizde ve bin dokuz yüz yetmişlerde sanıyorum. E, yani deprem İzmir'in e, kaderi olmuş ama yapıları eğer sağlam yaparsak bu kaderde ölüm olmaz diyoruz.
Evet, deprem her zaman aynı şekilde ifade ediliyor bilim uzmanları tarafından da. Hani deprem öldürmez, çürük binalar öldürür. İnşallah bundan sonra dünyanın hiçbir yerinde yirmi birinci yüzyılda böyle şeyler yaşanmaz. Tedbirlerimizi aldığımızı ümit ederek bu dönem içerisinde belediyeler dahil olmak üzere birçok vakfın da desteğiyle çok büyük bir iş, büyük işler başarıldı. Yapılmaya devam ediliyor. Tebrik ediyorum onları da gönülden. Gönüllü çalışan herkesi çok tebrik etmek gerekiyor bu dönemlerde. Şimdi biz Urla'dayız tabii ki ee, ve çok konumuz Urla olacak.
Konumuz Urla olacak.
Biraz artık Urla'dan bahsetmek istiyoruz. Ee, konularımız işte şarap, bağ yolu, e, denizcilik, e, Urla'daki e, gastronomi, birçok konudan e, bahsederek yola çıktık.
Gastronomi.
Biraz da Urla'dan bahsedip tarihini, nerede nasıl, nerede yaşadığımızı, geçmişte neler yapıldığını, kimlerin yaşadığını e, biraz anlatmak istiyoruz ki sizin de bu yaşadığınız e, bölgeyle ilgili biraz fikriniz olsun. Evet, e, bugün Urla'dan bahsedelim istiyoruz size. E, bunun için de biraz aslında Urla ile ilgili yazılmış kitaplardan bahsedelim istedik. Hani siz daha detaylı bilgi edinmek ister, e, kitap okumayı da seviyorum diyorsanız eğer, bu kitaplardan bahsetmek istedik ki siz de ulaşabilirsiniz diye. Buyurun İdil ablacığım.
Evet, e, Urla'yı çalışırken aslında önce antik kaynaklardan başlayalım istedik. E, ve bununla ilgili olarak da, gerçi gösterdiğimde belki ters okunabilir.
Hı.
Eski çağda Ege bölgesiyle başladık. Daha sonrasında tabii Herodot tarihi bizim için e, bir kaynak oldu. Herodot tarihinden yararlandık. Burada iyonlar, ayollerle ilgili e, bilgileri aldık. Daha sonra Urla için yazılmış birçok kitap vardı. O kitapları taramaya başladık. Önce e, Nikos Miloris'in Bir Zamanlar Urla diye bir kitabı var. Aslında bütün e, yazılan kitaplar e, bundan kaynak alınarak yazılmış. Ama biraz yanlı bir kitap gibi geldi bize okurken. E, yine de tabii e, yakın dönemin e, diyelim, e, yani on dokuzuncu yüzyıl Urla'sını anlatan bir kitap. E, bununla birlikte bir felsefe öğretmeni olan e, Necdet Karstarlı e, yine Miloris'ten ve değişik kaynaklardan yararlanarak Kuzey Rüzgarları Urla diye bir kitap yazmış. E, bunun bir diğeri de sanıyorum sende herhalde.
Evet. Burada da dipnotlarda, e, güzel yararlanabileceğiniz, e, bir takım bilgiler var.
Diğeri de bu. Diğer kitapta gene Savaş Rüzgarları. Bu Kuzey Rüzgarları, bu da Savaş Rüzgarları.
Evet.
Tabii tarihlerine baktığımız zaman Kuzey Rüzgarları bin sekiz yüz doksan beş ile bin dokuz yüz on üç tarihlerini işlemiş.
Evet.
Diğeri ise bin dokuz yüz on dörtten başlayıp on dokuza kadar güzel bir e, süreç izlemiş e, Necdet Bey.
E, bu arada, e, elindeki kitapları da istersen göster.
Evet, Yorgo Seferis zaten bilindiği üzere Urla'da yaşamış e, özel isimlerden bir tanesi Yorgo Seferis. Onun e, kitabını tanıtmak isteriz.
Evet.
Bu da bir şairin günlüğü.
Günlüğü. Hı hı.
Yine tarih olarak bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli bir yıllarını içermekte. E, bunu da keyifle okuyacağınızı düşünüyorum. Sürükleyici bir kitap.
Tabii Urla'da yaşayan, e, ünlüler de var. E, onlardan da bahsedeceğiz ara ara sizlere. E, bunlardan bir tanesi Yorgo Seferis'ti. E, o yüzden Yorgo Seferis'in günlüğünü alarak okuyalım istedik. Daha çok İzmir var ama Urla'dan da içinde bazı bölümler var. Bir de Neyzen Tevfik geçmiş Urla'dan.
Evet.
Onu da gösterir misin?
Evet Dil ablacığım, çok keyifli. E, bu kitap hem e, şey olarak göz korkutmuyor. Hani kitap okuyabilir miyim, okuyamaz mıyım, ne kadar kalındır diye ince, hem daha keyifli okunabilecek hem de sürükleyici bir kitap. O yüzden e, bence hani kitabı az okuyanlar için belki güzel başlangıçlardan biri olabilir.
Evet, bu arada hemen bir şey söylemek istiyorum. Yine bir öğretmen Erdoğan Karabıyık. Çok ilginç. Bundan önceki videomuzda size Mermerli Çeşme'yi tanıtmıştık. Mermerli Çeşme'de bir şiir okumuştuk. İşte o şiiri yazan kişi Erdoğan Karabıyık. Güzel bir çalışmayla da Neyzen Tevfik'i anlatmış. Urla'dan geçen Neyzen Tevfik'i.
Ve Urla. Urla'da zamana tanıklık.
Evet, Nedim Atilla ile birlikte sanıyorum Öztüre Yayınlarından çıkmış bir kitap. Onun içinde de Urla ile ilgili bilgiler var. Ee, son olarak edindiğimizde Çağlar Boyu Urla, e, Tufan Atakişi tarafından yazılmış. Bir de tabii sadece bunlarla yetinmedik. Ee, değişik kaynaklardan, özellikle akademia nokta org'dan Urla ile ilgili değişik kaynakları araştırdık. Ee, o bilgileri de yine fotokopi olarak, e, belgelerimiz arasına koyduk. Ara ara onlardan da bahsedeceğiz. Örneğin antik çağda şarapçılık, bağcılık, e, onunla ilgili bilgiler var elimizde yazılı kaynak olarak. E, onun dışında başka şimdilik getirdiğimiz kitaplar bunlar.
Bunlar bunlar.
Yanımıza aldıklarımız, ara ara sizlere tanıtacağız böyle.
Evet. Zaman Evet, zaman içerisinde farklı kitapları size tanıtmak istiyoruz. Çünkü kitap okumak hakikaten bence önemli. Ee, ne olursanız alın okuyun. Yani oku, okuma kültürünüzü arttıracak. Belki Urla'yla başlarsınız. Bizim de ufak bir ne derler çorbada tuzumuz bol olur.
Tuzumuz olsun.
<laughs> Evet, şimdi ben size aslında e, Urla ile konuşacağımız e, dilim içerisinde daha güzel bir manzarayla e, eşlik etmek için e, kamerayı Urla'mızın güzel e, manzarasına, çünkü şu an adalara bakıyoruz, iskeleye bakıyoruz, teknelere bakıyoruz, karantina adasına bakıyoruz.
Evet.
Çok güzel bir noktadayız Urla'da. E, çok da güzel bir sabah, güneşli, Kasım ayında, çok keyifli.
Çok güzel, çok, çok.
E, şimdi o manzara eşliğinde size Urla hakkında, Urla'nın tarih antik dönemiyle ilgili hakkında bilgiler vereceğiz.
Bu hemen dönmeden bir şey söylemek istiyorum. İskeleden şöyle adaları göstereceğiz ama birkaç ada görünecek. on iki tane ada var, e, Urla'nın çevresinde.
Evet, güzel manzaramıza bakıyoruz şimdi Dil ablacığım. on iki ada demiştin.
Evet, İskeleden, e, başlıyoruz. Hemen karşımıza baktığımızda üç dört tanesini göreceğimiz on iki adası var Urla'nın. Bu on iki adalardan bir tanesi Karantina Adası. Bugün üzerinde duracağımız, e, tarihiyle ilgili olaylarda, e, yine Karantina Adası'nda geçiyor bir kısmı. E, Karantina Adası'nı hem yakın tarihimiz açısından inceleyeceğiz hem de antik kaynaklarla ilgili edindiğimiz bilgilerle inceleyeceğiz. Klazomenia antik kentinin, e, bir dönem bir kısmı Karantina Adası'nda. Klazomenia bir, e, on iki iyon kentinden bir tanesidir diyoruz. Peki iyonlar kimler? Onu söyleyelim önce istersen Berna'cığım.
Evet, iyonlar aslında çok önemli bir bölgeyi ve devri işgal ediyorlar Anadolu topraklarında. E, tarifine bakacak olursak Anadolu'da bugünkü İzmir ve Aydın illerinin sahil şeridine antik çağda verilen addır diyebiliriz İonya bölgesi için.
Evet.
E, peki bu iyonlar nereden gelmişler, nasıl gelmişler?
Evet.
Onlar çok önemli. Niye burayı seçmişler? Tabii Anadolu toprakları yüzyıllar boyunca bir geçiş noktası olarak kullanıldığını düşünürsek, doğudan batıya, batıdan doğuya, ama buraya gelen her e, canlı diyeyim ben <laughs> ve buranın güzelliklerine vurulup burada konaklamayı da tercih etmiş dönem içerisinde.
Hı hı. Evet.
O yüzden baktığımız zaman iyonlar antik Attika dediğimiz Yunanistan'da bir bölgeden geliyorlar.
Dor istilasıyla mı geliyorlardı?
Dor istilasıyla, evet, Dor istilasından sonra yaşanan göçlerle İyonlar Anadolu'ya inanılmaz bir akım sağlıyorlar.
Yani Dorların, e,
Çünkü hem lokasyon olarak birbirlerine yakın olmalarından hem de Anadolu'nun zengin topraklarının sahil şeridine sahip olmasının, Ege Denizi'nden tabii bahsediyoruz. İyon dediğimiz bölge bugün Ege Denizi, İzmir Körfezi'nden başlayıp aşağı kadar inen güzel bir bölgeyi e, temsil ediyor.
hı hı. Yine, evet.
Bundan dolayı e, burayı tercih etmişler ve Dor istilası sonrasında göçlerle Anadolu'ya e, ve sahil şeridi olarak İzmir, Ege bölgesini seçmişler.
Evet.
E, Attika dediğim gibi Yunanistan bölgesine gelen iyonlar e, Atina Kralı Kodros'un oğlu Androklos'un liderliğinde Batı Anadolu'ya gelerek İzmir ve çevresine yerleşiyorlar.
Büyük Menderes boyunca yerleşiyorlar. Baktığımız zaman İzmir Körfezi'nden aşağıya doğru sahil şeridine Sakız Adası, Samos Adası'nı kapsayan bölge İonya adını alıyor. Onların gelmesiyle.
Tamam. Evet.
E, ve kısa dönem içerisinde iyonlar aslında e, bu bölgede yaşayan diğer e, kültürlerle de bir e, kaynaşma yaşıyorlar. E, ki bunlar Lidyalılar, Karyalılar, Likyalılar, Frikler ve hatta Hititler ve Urartular uzanan bir kültür harmonisi görüyoruz aralarında gerçekleşen. E, bu demek oluyor ki e, daha sonra anlatacağımız filozoflar, bilim adamları, kültür mozaiği nereden geliyor, nasıl geliyor? Aslında bunlarla bağlantılı olarak gelişiyor.
Evet.
E, ve e, milattan önce bin iki yüzlü yıllarına baktığımız zaman Batı Anadolu'ya yerleşen iyonlar bu bölgede ne yapıyorlar? on iki kent devleti kuruyorlar.
Evet, bu on iki kent devleti deyince ben Herodot tarihinden bir şey okumak istiyorum İonya ile ilgili.
Evet, hemen.
E, Herodot tarihinde şöyle diyor. E, Panianion'da toplanan iyonlar, kentlerini bizim yeryüzünde bildiğimiz en güzel gökyüzü altında ve en güzel iklimde kurmuşlardır. Ne daha kuzeydeki bölgeler ne de daha güneyde kalanlar İonya ile bir tutulamaz. Hatta ne doğusu ne de batısı. Kimisi soğuk ve ıslak, kimisi sıcak ve kurak olur. Dillerine gelince hepsi aynı ağzı kullanmazlar. Dört değişik konuşmaları vardır. Güneyden başlayarak ilk kentleri Miletos'tur. Hemen sonra Mius ve Priene gelir. Karya'da kurulmuş olan bu kentler aynı bölge dilini konuşurlar. Lidya'da Efesos, Kolofon, Lebedos, Teos, Klozomenai ve Fokai vardır. Bunların dili daha önce saydığımız kentlerin diline hiç uymaz. Hepsi de ortak bir bölge dili konuşurlar. Bunlardan başka üç İyon kenti daha vardır ki ikisi Samos ve Kios adalarıdır. Üçüncüsü ise Eritrai anakaradadır. Bunlardan Kios ve Eritrai aynı bölge dilini konuşur. Samosluların ise kendilerine özgü ayrı bir dilleri vardır. Böylece birbirinden ayrı dört bölge dili çıkmış olur ortaya. Bu arada tabii şunu da söylemiş olduk, on iki İyon kentini. Ee, hep ben başlarken kuzeyden başlayarak güneye giderim ama Herodot tarihinde güneyden başlayarak yukarıya doğru çıkmış. Bize yakın olandan başlayarak giderim ben. Ee, bir kez daha söyleyecek olursak Eritrai yani bugünkü Ildırı.
Ildırı.
Hemen geliyoruz Klazomenai, bugünkü Urla. Teos, bugünkü Sığacık. Ee, aşağıya doğru iniyoruz. Lebedos ve Kolofon var. Ee, Ürkmez tarafında, evet.
Ürkmez tarafında Gümüldür.
Ee, daha aşağıya iniyoruz. Efesos, Biraz daha aşağıya indiğimiz zaman e, Priene, e, Mius ve Miletos. E, bunlara ek olarak da e, tabii, evet söyleyelim.
Mius'u araya girebilir miyim? Mius'un nerede olduğunu netleştirmek için Milas Bafa Gölü kıyısında.
Çok güzel, evet onu da söyleyelim. Bazen Mindos'la karıştırılıyor, değil Mius.
Mius.
Bunu e, iyice vurgulamamız gerekiyor. E, bunun haricinde Fokai'yi saymadık. Yukarıda kaldı Fokai, İzmir'in e, e, Foça, bugünkü Foça.
Yani bugünkü
E, bir de Kios yani Sakız Adası ve Samos Adaları. Ee, İzmir, Simirna on üç, on üçüncü İyon kenti olarak Panianion'a alınmış.
Simirna'da geçiyor mu? Olarak ha, alınmış.
Bu Panionion hakkında da bilgiyi herhalde e, sen vereceksin sanıyorum.
Şimdi bu aslında bahsettiğimiz on iki devlet kenti her biri kendi içinde bağımsız kentler.
Hı hı.
Ama Panion dediğimiz birlik altında bir araya geliyorlar.
Hı hı.
Siyasi ve dinsel bir birlik olan Panion'un merkezi Prien, hani Prianos dediğimiz Prien bölgesinde Mikael, yani biz bugün Samsun Dağı olarak biliyoruz.
Hı hı.
Onun kuzeyinde yer alıyor.
Çok güzel. Evet, evet.
Hatta e, belki sen de bahsedeceksin şimdi.
Hı hı.
E, Dilek Yarımadası'nda sanıyorum e, antik yerleşim olarak da Panion'un tapınak antik şey kalıntısı var.
Evet, evet. Ee, önce şunu söyleyelim istersen. Panionion, iyonların dış tehlikelere karşı dayanışma amaçlı kurduğu on iki şehir birliği. on üçüncü olarak Simirna daha sonra katılıyor. Ee, bunun Mikale burnunda olduğunu ve kutsal bir alan olduğunu söyledin. Evet, doğru. Ee, bu Mikale e, burnu dediğimiz e, yer ise e, şöyle tarif edelim. Yolu Dilek Yarımadası'na düşenler e, Samsun Dağı'nı göreceklerdir. Mikale'de bu dağa verilmiş bir ad. E, Mikale Dağı'nın kuzey eteklerinde, yani Güzel Çamlı'nın yanında Panionion, güney eteklerinde de Karine, yani Doğan Bey yer alıyor. Bu bölgenin tarihsel özelliği de e, bu açıdan böyle söylenmiş oluyor.
Bir de Panion'dan bahsedecek olursak daha milattan önce sekizinci yüzyılda kurulan bu birlik ilk kent devleti yapısını tamamlamış aslında.
Hı hı. Evet. Güzel.
Yani iyonlar bu birliği kurarak diğer kavimlere de örnek olmuşlar. Ondan sonra gelen kavimler de aslında bu birlik e, düzeninde e, şeylerini, e, kavimlerini idame ettirmek istemişler.
Evet, doğru.
Bu da e, özel bir durum.
Hı hı.
E, ve ilk başlarda e, Masilius denilen krallar tarafından yönetilen kentler sonrasında tüm halkın söz sahibi olduğu bir düzene getirilmiş. Yani bakacak olursak monarşiden oligarşiye ve tiranlığa uzanan bir yönetim sistemi elde etmişler.
Evet, evet.
Yani antik çağa baktığımızda bundan iki bin yıl öncesinde insanların aslında bakış açıları, yönetim sistemleri e, çok e, düzgün, <laughs> çok düzenli ilerlemiş ve gelişmiş.
Hı hı. Hı hı. Evet, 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 evet.
Zaten bunu da e, yetiştirdiği filozoflardan biliyoruz, değil mi?
Tabii ki, tabii ki bu bölgede özellikle tabii şimdi Mısır ve Babil'i de aslında konumuza katmak durumundayız.
Tabii.
Çünkü doğa bilimleri, matematik, astronomi gibi konularda oradan gidip burada yaşayan filozoflar bilgi edinmişler ama bakacak olursak Thales.
Evet. Hı hı.
Mesela Thales bizim için çok önemli. Hatta bugün bile kuramları matematikte geçerli olan bir filozof.
Geçerli. Tabii.
E, yedi bilgesinden biri olarak, Yunan dünyasının yedi bilgesinden biri olarak kabul ediliyor.
Evet.
E, ve bu top Miletos, yani Milet dediğimiz bu on iki İyon kentinden birinde doğmuş, yetişmiş bir filozof.
Hı hı.
Anadolu toprakları için aslında çok büyük bir değer. Anatolia, güneşin doğduğu yer.
Hı hı. Doğu değer. Evet.
E, Thales geometri ve astronomi öğrenmiş, bunu geliştirmiş ve milattan önce beş yüz seksen beşte güneş tutulmasını e, rakamı rakamına tahmin etmiş e, ve bildirmiş ilk e, filozof diyebiliriz. Ama tabii bunun e, ötesinde onun öğrencileri var. Yani Thales de öğrenci yetiştirmiş. Anaximandros, Anaximandros'un öğrencisi Anaximenes, e, Kolofonlu,
Xenofones,
Xenofes, e, Efesli Heraklitos, Urlalı, en sevdiğin e, <laughs> şahsiyet diyebiliriz Yıldız ablacığım.
Heraklitos, evet. Anaxagoras. Evet. <laughs> Evet. Ee, Bu arada tabii e, Anaxagoras'tan da biraz bahsedelim istersen. E, felsefenin Anadolu topraklarında doğduğunu, ünlü filozofların burada yetiştiğini söyledik. Ne güzel anlattım bak, birkaç tanesini de örnek olarak verdim. Ben de Anaxagoras Urlalı olunca hemen ondan bahsedeyim. Milattan önce beş yüz yılında e, Klozomenai'de doğmuş, e, varlıklı bir ailenin çocuğu olarak doğmuş Anaxagoras. E, servetinin keyfini sürmek yerine de tüm varlığını bilgi ve felsefe uğruna harcamış. Çığır açıcı da keşiflerde bulunmuş. E, henüz orta yaşlarındayken, otuzlu yaşlardayken Atinalı devlet adamı Perikles'in daveti üzerine de Atina'ya yerleşiyor ve burada bir okul kuruyor, dersler vermeye başlıyor. Fakat o dönemde tutucu çevrelerce ileri sürdüğü görüşler benimsenmemiş. Daha da ileri gidilerek dinsizlikle suçlanmış ve yargılanmış. Bu yargılamanın da kendisini ölüme götürebileceğini gören dostu ve devlet adamı olan Perikles de e, onun yardımıyla Atina'yı terk ederek bugünkü e, Lapseki, Çanakkale'ye e, yakın olan Lampsakos, Lapseki'ye geçmiş ve ömrünün geri kalanını da orada tamamlamıştır. Yani günümüzün laiklik e, felsefesini e, birleştirebiliriz Anaxagoras'ın felsefesiyle.
O zaman şunu eklemek istiyorum. Demokrasinin ilk adımları da zaten İyonya kentlerinde atılmış.
Evet, çok güzel.
Yani Atina'dan daha çok yıllar öncesinde demokrasi bu topraklarda bahsediliyormuş.
Evet.
Bu işte bu filozofların e, ama tabii şöyle de bir şey var. Aslında Panion denen birlik şöyle bir özellik de katmış. Her kent kendine özgün e, Bir yönetim sistemi giderken dinsel açıdan da özgür olmuşlar. Dinin baskısı olmadığı için de burada bilim adamları, filozoflar çok rahatlıkla yetişebilmişler ve kendilerini geliştirebilmişler.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle de bir şey var maalesef, Pers istilası oluyor biliyorsun bölgede. Bu Pers istilası sonrasında birçok filozof ve sanatçı buradan Atina'ya ve İtalya'ya göç ediyorlar.
Evet.
Yani mesela Ekrem Akurgal hocamızı kitaplarını okuyan rehber arkadaşımız, sanat tarihçi arkadaşımız vardır.
Hı hı.
Ama size tavsiye ediyoruz. Ekrem Akurgal çok önemli bir arkeolog. Ee, ve onun dediği kitaplarında bahsettiği gibi İyonya Altın Çağı'nı aslında Anadolu'dan Atina'ya giden filozoflar ve sanatçılar sayesinde yaşamıştır. Ve muhteşem de bilinen Yunan uygarlığının başlangıç noktası aslında bilinenin, bilinenin aksine Yunan coğrafyası değil, Anadolu topraklarıdır.
Gerçekten öyle.
Yani bu zengin topraklar aslında sadece hani insanları beslemekle, yiyecekle beslemekle kalmamış, bilim ve sanatla da beslemiş yüzyıllar boyunca.
Evet.
Ama maalesef bu istilalar sonucunda bu göçler yaşanmış ve belki de artık hani konu kitaplara baktığınız zaman Yunan coğrafyasının, Yunan işte filozoflarının, Yunan sanatçılarından daha çok bahseder hale gelmiş ama esas hepsi buradan gitmedir.
Evet.
Yani Anadolu topraklarının zenginliklerindendir aslında bu şahıslar.
Evet.
Ve birçok yeni fikir İtalya ve Yunanistan'a böylelikle İyonya bölgesinden gitmiştir. Şimdi baktığımız zaman Homeros benim en sevdiğim yazarlardan ve bütün antik kentleri gezerken anlatmaktan çok zevk aldığım e, İyon kültürünün bize en e, büyük hediyelerinden biri olan Homeros, İlyada ve Odesya kitabında da e, işte bunlardan anlatımlar hep buralardan gelmekte.
Hı hı. Evet. Bir tanesi. Hı hı. Evet.
E, bu anlatımların zenginliği hep Anadolu topraklarından gelmekte. Ve İyonyalılar yazıyı milattan önce sekizinci yüzyılda Fenikelilerden öğreniyorlar. Yazıyı ilk olarak ticarette kullanıyorlar. İşte bu yazı aslında hani bu büyük filozoflar ve sanatçılar, bilim adamları tarafından kitaplara dökülürken e, aslında arkaya planına baktığımızda e, buradaki insanlar ticaret sonrasında sosyal hayata ve ilme bilime geçiriyorlar yazıyı.
Hı hı.
Yani o kadar güzel bir toprakta yaşıyoruz, o coğrafyada yaşıyoruz ki anlattıkça hikayeler birbirini kovalar şekilde gidiyor.
Kovalar.
E, yani zincirleme gibi ve e, sizi buraya döndürüyor aslında.
Gerçekten öyle.
Yani bir dönüş var. Hani bir yere gidiyorsunuz, Yunanistan'dan çıkıyorsunuz, İtalya'dan çıkıyor, tekrar Anadolu topraklarına geri geliyorsunuz.
Geri geliyorsun. Bu arada Homeros'tan biraz bahsedelim istersen. Homeros'u aslında kendi yurttaşı olduğunu söyleyen birçok kent var. Ama e, sonunda e, Simirna'da doğduğu ve bir süre yaşadığı e, birçok kaynaklarca e, söyleniyor. E, Homeros'u e, biz İlyada ve Odessey adlı eserle tanıdık. Aslında kör kendisi, yazmamış olabilir.
Hı hı.
Ama söylemci, yani sözlü olarak İyon ve Ayol dillerini kullandığı için ve Simirna'da bir dönem Ayol, bir dönem İyon devleti olduğu için diyoruz ki Homeros aslında Simirnalıdır.
Simirnalı'dır, evet.
İzmirlidir yani. Bizim yurttaşımızdır.
Ve tabii tarım çok önemli. Yani e, bir, bir bölgeye insanları çekmesinin en büyük sebebi orada yaşayabilecek kadar yiyecekleri var mı? Alacakları temiz hava var mı? Ve İyon kentlerinin burada kurulmasının da en büyük sebeplerinden bir tanesi liman kenti bunlar. Liman kenarında yaşıyor olmaları, ticaret yapıyor olmaları, e, muhteşem verimli topraklara sahip olmaları, tarım yapıyor olmaları ve tarımın da aslında onlara ticaretin bir hani ek geliri olarak da destek olmasını görüyoruz.
Tabii. Evet.
Batı Anadolu kıyı şeridinde konumlanmış olan İyon kentleri deniz ticareti. Tabii yani liman olması sadece tarım veya başka değil, deniz ticareti. Mesela bugün zeytinyağı işliğini ziyaret ettik. Zeytinyağı işliğinde zeytinyağı üretimi ve bunun da tabii ki ticaretini.
Evet. Ticaretini yapmışlar. Yani endüstriyel olarak üretmişler.
Evet.
Ee, sadece kendileri için üretip tüketmemişler. Ama bir liman kenti olması dolayısıyla bunun ticaretini yapmışlar. Çok doğru diyorsun. Ve kendilerine özgü amforaları var.
Evet, çok önemli.
Ee, dışı çizgiyle belirlenen klazomenai amforalarıyla e, birçok yere gitmiş. Bir de tabii bunlar sadece kent devleti olarak kentlerinde, e, yani şu gün gördüğümüz yerlerde kalmamış, birçok yerde koloni de kurmuşlar.
Kurmuşlar tabii.
E, bugün Karadeniz kıyılarında bile Klazomenai'den giden amforalara rastlandığı söyleniyor.
Evet, doğru. E tabii ticaret yaptıkları yerlere bakarsak Mısır, Anadolu, Karadeniz ve Yunanistan var. E şimdi ne oluyor?
Tabii.
Burada senin yapmış olduğun her şey bu bölgeleri gezerek başka yerlere de ulaşmış oluyor.
Evet.
Yani o yüzden ucu bucağı yok. <laughs> Sonsuz.
Evet.
Ve şarapçılık aslında. Tabii biz hani baştan beri bir Urla'nın üzümün, Urla'daki üzümün yolculuğundan bahsederken aslında biz antik dönemden gelerek e, bugüne kadar gelmiş olan üzümü size modern yönüyle tanıttık ama bundan sonra tabii antik şarapçılıkta bahsedeceğiz, değil mi?
Ya, ya, ya. Bahsedeceğiz tabii. Bir de ilk yaptığımız bağ rotasının ilk bağ evi Urlice'ydi. Orada bağı gezerken aslında anlatmıştık ama tekrar burada söyleyelim. Geriye giderek anlatımlarda böyle bulunalım. Önce Anaxagoras'ı koyduk filozof olarak. Bir de Anaxagoras'tan beş yüz yıl sonra İmparator Domitianos zamanında yaşayan Sofist e, Skopelianos da var. Adı günümüzde pek bilinmemekle birlikte çağının önde gelenlerinden. Skopelianos Simirna'da, yani bugünkü İzmir'de yaşamış, öğretmenlik yapmış ve e, Klozomenai'de yaşayanlar da onun yurduna dönmesini istemişler. Çalışmalarını burada yapmasını istemişler. Ancak o bazı nedenlerle reddetmiş. Peki bunun özelliği neymiş diye sorduğunuzda doksan iki yılında İmparator Domitianos tepkilere yol açan bir kararname ile İonya'daki tüm asmaların yok edilmesini istiyor. Yenilerin de dikilmemesi emrediliyor. Antik çağda imparatorun bu tutumu içkiye karşıt olmasına bağlanıyor ama e, belki de gerçek amaç tahıl üretiminin teşvik edilmesi olabilir.
E, şu anda olduğu gibi o günlerde de bağcılık önemli bir geçim kaynağı. Bu yüzden kararname halk arasında iyi karşılanmıyor. Başkent Roma'ya yapacakları başvuruda kendilerine önderlik etmesi için Skopelianos'u seçiyorlar. İyi de ediyorlar. Zira Skopelianos, imparatordan tekrar asma dikilebilmesi için izin aldığı gibi asma dikmeyenler için de ceza öngörülmesini bile sağlıyor. Aslında Domitianos kolay ikna olmayan biri. Onu ikna edebilmek bir zafer. O yüzden Skopelianos ismini de buraya eklemek istedik. Urlalı Skopelianos'u.